Çok iyi gizlenmiş bir özelliğimiz daha var. Telefonunuzda mümkün olan en hızlı internet bağlantısına sahip olmak istiyorsanız bu göstereceğim şey çok kullanışlı olacak. Ayarlardan bağlantılar kısmını tıklayın. Wi-Fi kısmını açın. Sağ üç noktadan Intelligent Wi-Fi deyin ve en aşağıya ilerleyin. Intelligent Wi-Fi kısmına arka arkaya tıkladığınız zaman bu kısımda gördüğünüz gibi yeni gizli bir özelliğimiz açılıyor. Bu kısma tıklıyorsunuz. Buradan da Home Wi-Fi kısmına giriyorsunuz. Burada internet hızımızı aslında şu şekilde artırmış olacağız. Evinizde bulunan modeminizin konumu eğer iyi değilse doğal olarak internet bağlantınız kötü olacak. Buradaki ayarı açmamızla birlikte Wi-Fi'nizin sinyal kalitesini saniye saniye takip ederek modeminizi daha doğru bir yere koyabilirsiniz. Wi-Fi sinyal kalitesini ölçümleyebilmemiz için bu kısımdan Start diyoruz ve buradan modemimizin ismini seçiyoruz ve Next diyoruz ve tekrar Next diyoruz ve Start diyoruz. Şu an gördüğünüz gibi modem sinyalimiz zaten kırmızı çizginin aşağısında bulunuyor. Modeminizi daha iyi bir yere konumlandırırsanız Wi-Fi sinyal kalitenizi de arttırmış olacaksınız. Şu an telefonum evin çok uç noktasında olduğu için modemimin sinyali tabii ki zayıf. Modemin yerini değiştirmek eğer çözüm olmadıysa sinyal güçlendirici alarak da Wi-Fi'nizin sinyal kalitesini de arttırabilirsiniz. Telefonunuzu bu şekilde istediğiniz yere götürerek Wi-Fi sinyal kalitenizi de ölçümleyebiliyorsunuz.